Hepiniz hoş geldiniz. Öncelikle aziz milletimizin başı sağ olsun. Şehitlerimize Allah'tan rahmet, geride kalanlara sabır niyaz ediyoruz. Terörün her türlüsünü lanetlemek için bugün buradayız. 7 Ekim'den bu yana Filistin'de yaşanan katliama ve soykırıma dikkat çekmek için bugün çocuklarımız bir bildiri okuyacaklar inşallah. Daha sonra bir hocamızın şiir dinletisi olacak ve dualarla programımız son bulacak. Hepinize teşekkür ediyorum. Buyurun Ahmetciğim.
Şimdi
Hadi başlayalım.
Gazze için acil ateşkes çağrısı. Basın açıklamamızın başında Irak'ın kuzeyinde Pençe Kilit Harekatı bölgesinde teröristlerin çıkan çatışma şehit olan askerlerimize Allah'tan rahmet diliyor. Yaralı askerlerimize şifalar temenni ediyoruz. Buradan terörü bir kere daha lanetliyoruz. Memleketimize kasteden emperyalistlerin maşası olan hainlerin kirli emellerine asla ulaşamayacaklar. Teröristlerin arkasında şer odaklılarının tüm insanlık için bir tehdit olduğunu bir kere daha haykırıyoruz. Terör örgütlerini destekleyerek üzerimize salanlara, Gazze'de soykırım yapanlar aynı. Emperyalizme ve Gazze'deki işgale karşı tek ses olmak için bugün buradayız. İnsanlık tarih boyunca gördüğü en büyük zulümlerinden birine şahitlik ediyor. Apartheid rejimi işgalci İsrail kadın, çocuk, yaşlı ve sivil ayırt etmeksizin Gazze'de soykırım suçu işliyor. Yaşanan bu işgal ve soykırım vicdan sahibi yürekleri kanatıyor. Başta bölgemiz ve Orta Doğu olmak üzere tüm dünyanın huzuruna kastediyor. Son bilgilere göre Filistin'de 10 binden fazla çocuk, 7 binden fazla ise kadın olmak üzere toplamda 23 bine aşkın insan hayatını kaybetti. 60 binden fazla kişi yaralanırken 8 bin kişi ise kayıp. İşgalci İsrail saldırıları sebebiyle ayrıca 69 bin yıkılmış olmak üzere 359 bin ev zarar gördü. 2 milyon sivil ise saldırılar sonucu hayatını kaybetti. Gazze içerisinde zorla mesleklerini icra eden, yaşanan soykırım haberleriyle dünyaya anlatan 112 gazeteci de Siyonist işgalciler sonucu hayatını kaybetti. Gazze'de şu anda on binlerce insan yeterli gıdaya ve suya ulaşamıyor. Evet, ne yazık ki on binlerce insan 2024 yılının dünyanın gözleri önünde açlık ve susuzluk sebebiyle ölüm tehlikesiyle karşı karşıya kalmış durumda.
İşgalci İsrail haftalardır Gazze şeridinin kuzey ve orta kesimlerindeki Filistinli sivilleri güneye göçe zorluyordu. Siyonistler güvenli bölgeler olduğunu iddia ettikleri güney bölgelerinde saldırıyor ve katliamlar yapıyor. Gazze'deki insani krizin en ciddi boyutlarında yaşandığı alanlardan biri de sağlık hizmetleridir. Saldırılarından hiçbiri sınır gözetmeyen İsrail, 7 Ekim'den bu yana yoğun bir şekilde hastanelere, ambulansları ve sağlık çalışanlarına hedef alıyor. Bugüne kadar 150'ye yakın sağlık merkezi ve hastanenin yanı sıra yaralıları taşıyan 100'den fazla ambulans işgalcilerinin saldırısına uğradı. Bugüne kadar çok sayıda yaralı ve hasta sağlık hizmetlerinin yetersizliği sebebiyle tedavi göremedi ve hayatlarını kaybetti.
Daha yavaş ol.
Şu anda Gazze'de 50 bin hamile kadın bulunuyor. Eğer gerekli adımlar atılmazsa 50 bin kadın elektrik ve medikal hizmetler olmadan doğum yapmak zorunda kalabilir. Hastanelerin bombalanması, yemek ve suya ulaşımın engellenmesi hamile kadınlar için çok ciddi bir tehlike arz ediyor. Bölgedeki birçok hamile kadın anestezi yapılmadan sezaryen ameliyatı olmak zorunda kalıyor. Ayrıca bugüne kadar düşük sebebiyle çok sayıda bebek daha dünyaya gözlerini açamadan anne karnında hayatlarını kaybetti. Gazze'deki insani krizin hafiflemesi için şehrin enerji ve temiz su ihtiyacının acil olarak karşılanması gerekiyor. Hastaneler başta olmak üzere hayatın bir pek çok alanında ihtiyaç duyulan yakıtın Gazze'ye girişinin engellenmesi de tedavi hizmetlerinin yanında pek çok insani ihtiyacın karşılanması önünde büyük engel teşkil ediyor. Gazze'liler için en önemli konulardan biri de Refah sınır kapısının yeterli insani yardımın Gazze'ye gelişine izin verilmemesi. Her gün ihtiyacın karşılanabilmesi için 1000'e yakın insani yardım tırın Gazze'ye ulaşması gerekirken günde ortalama 100 tırın gelişine izin veriliyor. Ayrıca başta yakıt olmak üzere birçok kalemdeki temel ihtiyaçlar malzemelerinin şehre ulaşması da engelleniyor. Mısır hükümetinin Gazze'de ihtiyaç duyulan yardım malzemelerinin şehre girebilmesi için Refah sınır kapısının bir an önce tamamen açması gerekiyor. Refah sınır kapısındaki insani yardımların geçişine izin verilmemesi Gazze'de yaşayan acıların daha da artmasına sebep oluyor. Buradan bir kere daha acil ateşkes çağrımızı yineliyoruz. Vicdan sahibi tüm insanlara sesleniyoruz. Dünyanın gözleri önünde gerçekleşen bu soykırım karşısında herkesin üzerine sorumluluklar düşüyor. Herkes yaşanan bu büyük soykırıma karşı harekete geçmeli. Uluslararası kuruluş, sivil toplum ve devletler işgalci İsrail'in zulmünün önünde durmamalı ve acilen ateşkes sağlanmalıdır. Filistin'de 10 yıllardır zulmeden işgalci İsrail'e karşı gerekeni yaptırımlar derhal uygulanmalıdır.
Bütün İslam ülkeleri ve halkları bir araya gelip tepkisini ortaya koymalıdır. İsrail hukuksuz işgal hareketini ve katlettiği insanlar için uluslararası hukuk önünde ve tüm dünyanın vicdanında hapsedilmelidir.
Teşekkür ederiz.
Gerçekten en üzüntülü günlerimizden yine bir gün yaşıyoruz. Ülkemizin bekası için canlarını siper eden, şehit olan askerlerimize Allah'tan rahmet diliyoruz. Kolluk kuvvetlerimize de güç kuvvet vermesini Rabbimizden niyaz ediyoruz. Evet, dünyada süregelen bir zulmü hepimiz ekranlardan seyrediyoruz. İnşallah biter ümidiyle, biter ümidiyle dua ediyoruz. Sen bilir misin, sen bilir misin zulmün ne olduğunu? Bombalar yağmurun olduğunda, ölüm sana kucak açtığında, korku kara bir bulut gibi seni sardığında, sen bilir misin, sen bilir misin zulmün ne olduğunu? Davetsiz misafirler kapın çaldığında, tekmelerle kapıların kırıldığında, bacının ırzı tecavüze uğradığında, sen bilir misin, sen bilir misin zulmün ne olduğunu? Annesine sarılan yavrular olduğunda, itilip kakılan babalar kovulduğunda, çığlık çığlığa karıştığında, sen bilir misin, sen bilir misin zulmün ne olduğunu?
Girebiliriz.
Nefeslerinde acılar soluduğunda, lokmaların boğazlarına takıldığında, güneş dünden daha karanlık doğduğunda, sen bilir misin, sen bilir misin zulmün ne olduğunu?
Hadi içeri gidelim. Gelin. Siz de gelin abi.
Sen de içeri gelsin, abim içeri gitmesini istiyor.
Züre gel. Şurada dur gel.
Evet.
İçeri gidelim anne, abi de gel.
Tamam. Az kaldı, az kaldı.
İsrail vahşetin adı, bu savaş değil vahşetin adı.
Az kaldı.
Sivillerin gıdası sadece kanı, bu mu yaşamanın, hayatın adı?
Elime ver, ellerimi.
Dünyanın huzurunu yıktın İsrail, vahşetin yolunda boğul İsrail.
Gel.
Sen devlet değil terör timisin, sivilleri topluca ölüme ittin. İnsanlık adına varlığın yitirdin, dünyanın huzurunu yıktın İsrail, vahşetin yolunda boğul İsrail. Çığlıkta bebekler, vicdanın yok mu? Ona çok gördüğün sade soluk mu? Yaş değil gözlerindeki kanlı oluk mu? Dünyanın huzurunu yıktın İsrail, vahşetin yolunda boğul İsrail.
Okullar, hastaneler bu ne rezalet. Hukuk tanımazsın aklına lanet. Her daim varlığın dünyada zillet. Dünyanın huzurunu yıktın İsrail. Vahşetin yolunda boğul İsrail. Musibetin yakındır bekle görelim. Dünyadan zulmünü uzak edelim. Biz de Rabbimize şükür edelim. Dünyanın huzurunu yıktın İsrail. Vahşetin yolunda boğul İsrail. Evet, saygılarımla. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ya Rabbi sana hamdolsun, sana sonsuz şükürler olsun Allah'ım. Bizleri yoktan var ettin, bugünlere eriştirdin. Sana sonsuz şükürler ediyoruz Ya Rabbi. Ülkemizin bekası için şehit olan kardeşlerimizin ruhları şad olsun, makamları âli olsun inşallah diyoruz. Dünyada şu anda Gazze'de de, Filistin'de de uygulanan zulmün bir an önce son bulması için Rabbimize dua ediyoruz. Allah'ım dünyadaki zulümleri bertaraf eylesin inşallah. Ülkemizi her türlü afetten, her türlü felaketten muhafaza eylesin. Bizlere birlik, beraberlik ihsan eylesin. Dünyamızı ve ukbamızı güzel eylesin inşallah.
Amin.
Geçmişlerimize de rahmetler olsun. Bütün şehitlerimizin ruhları şad olsun. El Fatiha ma'as-salam.
Yaklaş, bir şey demezler.